Sen onunla Kanada'ya gitmezsen.
Saçmalıyor işte, evet.
Sen onunla gitmezsen. Niyetine bak ama bak bu çocuk görecek. O Uğur Çakalı var ya, görecek o. Görecek, ben bitireceğim onu.
Sen böyle davrandığın için adam çığırından çıktı. Yapma diyorum.
Ya senden ne istediğinin farkında mısın sen?
Farkındayım, olmayacak öyle bir şey Cihan.
E herhalde olmayacak, yok bir de olsaydı. Ama görürsün bak, o herif yer yarılsa dibine de girse gene de bulacak.
Ne yapacaksın sonra?
Onun derdi seni elde etmek. O yüzden seni tehdit etti. Bu mesele artık o Uğur Çakalı'yla benim aramda, sen karışmayacaksın. Oğlum sen benim karımı söyledim diye tehdit etmedin mi? Benimle Kanada'ya gelsin diye. Seninle Kanada'ya gelsin diye ha? Oğlum sen yürek mi yedin? Onu buradan kurtarmak istedim. Ben ondan hoşlandım. Hoşlandım, başka bir şey yapmadım. Yürek mi yedin?